Herkese iyi akşamlar, hayırlı bayramlar. Sen bir Ordusun İyilik Hareket Vakfı bölge sorumlusu ben Birnur Saraç. Daha önceden Lütfiye teyzemizi gelip ziyaret etmiştik. Bayramlaşmaya geldik Lütfiye teyzemizi.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Sen bir Ordusun İyilik Hareket Vakfı bölge sorumlusuyum ben Lütfiye teyze. Yönetim kurulunun, başkanlarımızın, arkadaşlarımın selamını getirdim.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Aleyküm selam. Onlar da bayram kutlu olsun.
Nasıl,
Hayırlı bayramlar dilerim.
nasılsın Lütfiye teyze, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Sen Ordu'nun Ordu'nun hangi köyünden Lütfiye teyze?
İyiyim. Ulubey'in Doğulu köyündenim. Ordu'nun Ulubey'in Doğulu köyündenim.
Hı. Lütfiye teyze, mütevelli heyetin sosyal bilimlerin gençlik kollarının e, selamlarını getirdim sana.
Aleyküm selam. Çok teşekkür ederim.
Market katı, mar, market kartı getirdim.
Allah razı olsun.
Bayram hediyemiz bu bizim.
Teşekkürler.
Gençlik kollarından Sümeyye Çamarası'yla birlikte Lütfiye teyzemizi ziyaret ettik.
Sağ ol. Çok, çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Çok sağ olun.
Bizden bir istendilen var mı Lütfiye teyze?
Teşekkür ederim. Canınızın sağlığı canım. Daha ne yapacaksın ki yaptın.
Bize destek veren, yardım eden herkes hayırseverlerden Allah Allah razı Allah razı olsun.
Allah. Çok sağ ol kızım. Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar.